Türk milletinin sponsorluğunda Erdem Atay Gündemi Yorumluyor programı başlıyor.
Erdem Atay Yorumluyor programına hoş geldiniz. Şehit kanına bulanmış kutsal toprakları sermaye gözyaşına kurban etmeyeceğimize ant içer, herkese günaydınlar dileriz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Yılmaz.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz abi. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Öncelikle yazarımız Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan Bey e, beyin kanaması geçirmiş. Ona buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Çok geçmiş olsun. En kısa zamanda sağlığına kavuşmasını diliyoruz.
E, programı da seyircilerimizden beğenip paylaşmalarını, katılan desteklemelerini rica ediyoruz.
Gerçekten.
Şimdi ben bir yaklaşık on üç başlık, on üç on dört başlık toparladım. Aslında gündemimiz yoğun oldukça ama sabah senin yazını okudum. Gece girmişti yazın abi.
Hmm.
Ee, asıl gündem ben bu olduğunu düşünüyorum. Yani buraya dikkat çekmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çok da değerli bir yazıydı. Emeğine sağlık. Bence bu yazıyı bu programda bir okumalıyız. Yani yazıyı bir tekrardan e, okuman lazım.
Ama şimdi o yazıyı yani gündemi o zaman yarına mı bırakacağız diyorsun?
Gündemi yarına bırakalım. Biz zaten Barış abiyle sabahtan görselleri falan çok fotoğrafları vardı.
Yani fotoğrafları, çünkü o ne görsellerini ayarladınız.
Biz ayarladık onları. Biz, biz onları ayarladık.
Nasıl yapacağız şimdi? Ben buradan okuyacak mıyım?
Direkt okuyabilirsin. Bence asıl gündemi buna dikkat çekmemiz gerekiyor.
Ama ben okumada çok başarılı değilim yani. Sonra şey olmasın. Yani okumada başarılı değilim.
Yazı o kadar akıcı ki bu konuda ben başarısız olacağını düşünmüyorum.
Bırak şimdi. Yazıyı mı okuyalım diyorsun yani?
Yazıyı okumamız lazım. Öyle düşünüyorum. Ona dikkat çekmemiz gerekiyor.
O zaman program soruları falan gündemle ilgili sorular. Çünkü şöyle, şimdi Ayyüce Türkeş'in yaşadığı konuyla ilgili bazı önemli ayrıntılar anlatacaktım. O zaman onu yarına mı bırakıyoruz?
Yarına bırak.
İmamoğlu ile ilgili yine birkaç bir şey söyleyecektim. Onu anlatacaktım. Onları da ha, onları başta o zaman başlığı da değiştirmemiz lazım.
Başlığa da aslında onları girmiştik zaten.
Çünkü insanları şey yapmamızın hani bu sefer kandırmış gibi oluruz yani. Hani bunları konuşacağız ama konuşmuyoruz falan filan gibi bir şey olur. O yüzden o zaman başlığı değiştirelim.
Program sonrası değiştiririz.
Ha, program sonrasını değiştirelim.
Hı hı.
Peki. O zaman onu mu okuyacağım? Şuradan bu, o zaman açmam lazım benim yazıyı.
Yazı.
İzleyiciler de eğer uygun görüyorlarsa yapalım tabii. Eğer ben de önemli olduğunu düşünüyorum. Ben bir farkındalık yaratacağını düşünüyorum. Yani yazı benim, ben yazdığım için demiyorum bunu. Aksine herkesin okuması ve paylaşması gerektiğini ben de düşünüyorum. O zaman okuyalım mı? Öyle mi diyorsun? Peki fotoğraflar hazır mı?
Bi, bi, biz hazırız.
Şimdi Barış falan hani sonra şey olmayalım yani.
Biz hazırladık zaten.
Hmm, tamam. O zaman valla gece saat üçte Burakhan'la beraber, yani üç mü falandı yani, Burakhan'a şu fotoğrafı şu şeyi falan koy falan diye bayağı bir uğraştık, şey yaptık. Ben de işte ancak dört gibi yatabildim. Hatta nerede zor uyandım ama e, bir yazı yazmak zorunda hissettim kendimi ve yazdım. Şimdi şöyle bir başlık attım. Kapağı verebiliyor musun mesela? Onu hazırladın mı? Hazırlamamışsındır. Neyse kalsın. Ceren ile Ayla Sırrı abi haklıymış, eşit yurttaşlık istiyorum diye bir yazı yazdım. O zaman madem öyle okuyorum. Şimdi şöyle tabii e, bu <clears throat> eşit yurttaşlık kavramı biliyorsun çok tartışılan bir kavram. Yani hayatımda bu cümleyi kuracağımı hiç düşünmezdim. Yani eşit yurttaşlık istiyorum diye. Ama herhalde başka türlü insanlara anlatamıyoruz, aktaramıyoruz. O yüzden de madem öyle biz de bu cümleyi, bu kavramı kullanalım dedik. O zaman başlayayım. Eğer okurken hatam olursa affetsinler. Önce onu <laughs> söyleyeyim tabii. Kabul ediyoruz. Artık biz de eşit yurttaşlık istiyoruz. Yurttaşın eşitlik içerdiğini falan reddediyorum. Biz barış, demokrasi, özgürlük istiyoruz. Onurlu bir yaşam, bir hırka, bir lokma. Giderken de önder gibi uğurlanalım arzusundayız. Ne diyordu Ceren Hanım? Babası Sırrı Süreyya Önder'in cenaze töreninde. Bir tek mülk edinmeden, ikinci bir kaza almadan, kimseden bir şey istemeden, borçsuz ve harçsız, boğazını değil onurunu besleyerek yaşadığın bu dünyadan gidiyorsun baba. Biz de böyle gitmek istiyoruz. Hastane masraflarımız devletimiz tarafından karşılansın, en iyi doktorlar tarafından ameliyat edilelim istiyoruz mesela. Terörist Abdullah Öcalan'a baba demek, ölene kadar apocuyum deyip kahraman sayılmak, Hendek teröründe talimatı getiren kişi olup da vicdanı sızlamayan biri olarak kalmak ve bunları yapmamıza rağmen Türk bayrağına sarılı bir şekilde bu dünyadan göçmek mesela. Ama öncesinde neler yapmak istiyorum biliyor musunuz? Tatile gitmek. Şimdi size sizin de unutamayacağınız bir tatil planımı anlatacağım. Rüyamda gördüm. Dedim ya, tatil yapma hevesindeyim. Önce Alaçatı'ya gitmek istiyorum. Ahali Alaçatı'da denize sıfır meyhanede Ege'nin en taze balıkları ve mezeleri eşliğinde rakımı içmeyi. İskeledeyken kafam, kafam çakır keyif olduğunda mis gibi deniz kokusu çarpmalı yüzüme. Hissetmeliyim rüzgarın beni okşamasını. Sevdiklerimle kafaları bir güzel çektik ya, artık uyku zamanı. Hemen beş bin beş yüz metrekarelik denize sıfır yemyeşil bir otelde Alaçatı Beach Resort'a gitmek ve oranın kral dairesinde sızmak istiyorum. E uykumuzu da aldık. Neden otelimizdeki güzel kahvaltımız sonrası sahile gitmeyelim ki? Turkuaz renkli Ege Denizi'nde benzersiz bembeyaz kumlarda güneşlenmek ve denize girmek. Alaçatı Eleven Beach bunun en uygun yeri. Güneşin batışını, o kızıllığı izleyerek akşam olsa da orada mis.
E o kadar tuzlu suya girdik. Tatlı da mı yemeyelim? Güneş batarken koşa koşa Cherry on Top, namı diğer pastanın üstündeki kiraz adlı pastaneye gidelim mesela. Denize sıfır, Akdeniz dekorunda bir alanda taze meyvelerden anlık hazırlanan geniş kokteyl menüsü ve taş fırında pizza servisi. Güzel olmaz mıydı şimdi? Tatlımı da yedim. Damarda biraz sosyalistlik de var. Komünde yaşamam lazım. İzola, kal izola kalma, kalmaya ihtiyacım var. Zeytin ağaçlarıyla dolu bahçe, bunun için biçilmiş kaftan. Kendi yemeklerimi yapıyor. İstediğim zaman zeytin ağacının gölgesinde arkadaşlarımla felsefe yapıp oturuyorum. Sonra yine kendimle baş başa kalıyorum. Bunun için ihtiyacım olan mekanı da buldum. Alaçatı'daki Lodge. Oh ne güzel bir şey bu özgürlük. Alaçatı'dan hiç ayrılasım yok ama başka bir tat, başka bir zevk arıyorum. Çeşme geliyor aklıma. Hızlıca arabama atlayıp bir süre yol aldıktan sonra müthiş bir mekan daha keşfediyorum. Şimdi Panayır Alaçatı zamanı. Yaşasın. Denizin kenarında, çimlerin üstünde yemek kioskları, bira ve kokteyl barları, oyun alanları, yeşil bir ortam, iyot kokusu, ne istesem var. Oh be ne güzel bir şey bu demokrasi diyerek atıyorum kendimi şezlonglara. Param ve zamanım çok ve derdim yok ya. E hadi akşam yemeğine İstanbul'a gitsek mi? Akşam yemeğimi Ahali Teşvikiye adlı mekanda şarabımla birlikte olsam. Şeflerin damak şaşırtan yemek sunumlarından bunalsam. Çok hoş olmaz mı? Öyle de yapıyorum. İnanılmaz mutluyum. Kafam bir güzel, bir güzel. Özgürce takılıyorum Nişantaşı sokaklarında. Sabah oluyor, biraz Nişantaşı gezisi yapayım derken birden harika pastaların bulunduğu bir mekan çıkıyor karşıma. Adı Servant. Giriyorum içeri. Of! Taze çekilmiş kahve kokusu beni benden alıyor. Fırından yeni çıkan bakery ürünleri, dünyanın bütün mutfaklarından izler taşıyan kahvaltı tabakları. Sadece onlar mı? Lazanyalar, lokumlar, martini ve margarita kokteylleriyle bir güzel gün geçiyorum kafede. Eğlencenin doruğundayım. E madem o kadar mekana gittim, yeni nesil meyhaneye neden gitmiyorum? Hemen arkadaşlarımı arıyorum. İstiklal Caddesi'nde Galatasaray yokuşundan aşağı doğru inince avlu ocak başına çağırıyorum onları. Müzikli eğlence yapsak, rakımız ellerimizde eşitliği kutlasak, barışı kutlasak ne dersiniz? Çılgınlar gibi özgürlüğümüzü kutluyoruz avlu ocak başında. Gün bitiyor ama ben bitmiyorum. Kendime geldiğimde bir arkadaşım doğum günü partisi olduğunu öğren bir arkadaşımın doğum günü partisi olduğunu öğreniyorum mesela. Soruyorum, neredesiniz? Erdem gelsene, Veranda Pera'dayız.
Atlıyorum arabama. Pera Palas'ın karşısındaki bu harika mekanda, mekanda kendimi buluyorum. Kutlamalar, şaraplar, şampanyalar, eğlenceler. Gece boyunca dans ediyorum. En güzel yemekleri yiyorum, içkimde cabası. Yorulduğumda da otele gidip uyuyorum. Erdem yeter artık, dinlen biraz da. Bu kadar hareketlilik iyi değil. Bu kadar güzel yemekler yemek, içkiler içmek, o bar senin, bu bar benim gezmek bıktırır seni diyenlere duymamazlıktan geliyorum. Hiç öyle şey olur mu? Doymuyorum eğlenceye, yemeğe, içmeye. Özgürlük, barış, demokrasi kavramları aklıma geldikçe eşit olasım geliyor herkesle. Durduramazsınız beni. İnadına değil mi? Yine gidiyorum Alaçatı'ya. Gitmediğim bir mekan varmış. Orayı keşfetmem lazım. Ege'nin limon kokan, kumsal, kumlarda sıralanmış uzun masaları olan, köy ışıklarının geceyi aydınlattığı bir yer var demişlerdi. Hatta kumda rakı konsepti varmış. İnsanlar çılgınca, özür diliyorum, insanlar çılgınlar gibi bu rakıyı içiyormuş. Kendimi veranda Alaçatı'da buluyorum. İşte aradığım rahatlık, mekan, özgürlük ve beni geçmişe götüren o güzel doksanlı şarkıları. Güzel geçen gecenin ardından yine Alaçatı Beach Resort'te dinleniyorum. Zira ertesi gün dinç kalkmam lazım. Bodrum beni bekler. Uyanıyorum, atlıyorum arabama. Ver elini Bodrum Kavacık, Tilkicik koyu. Deniz, kum, gün batımına doyulan bir Ege Rivierası hayalindeyim. Mekanın ismi Sand and Salt. En güzel kumsal deneyimim oluyor. Oh be diyorum, bu barış ne güzel bir şey. Mekanın bitişiğindeki sahilin ismini söylemeyi unuttum. Veranda Yalıkalık, Yalıkavak. Denizin, güneşin keyfini çıkarıyorum. Elimdeki biramı Türk bayrağına karşı yudumluyorum. Ne kadar eşit yurttaşım, ne kadar da Türkiye'liyim diye içimden geçirip gururlanıyorum. Gün batımını da izledim, daha ne isteyeyim. O ara uyanıyorum. Yatağımdayım. Rüya görmüşüm. Oh ne güzel rüyaydı. Özgürdüm, eşit bir yurttaştım. Barış içinde yaşıyordum derken telefonuma bildirim düştü. Ayla adında dört yaşındaki bir kız çocuğu baba diye ağlıyor. Babasının fotoğrafına iğne batırmışlar.
Dikkat et iğneye, tamam mı?
Canı acır diye üzülüyor, iğneyi babama batırmayın diye rica ediyor.
Tamam. Bir yerine batmasın. Bu çiçek de uçup sana geldi.
Babaya Irak'ın kuzeyinde Türk vatanının ve bayrağının namusunu korumak için iğne mi batırmışlar?
Bence senin gibi güzel bir çiçek olduğu için geldi buraya.
Yoksa baba, baba drone'a mı çarpmış, mayına mı basmış, öyle bir şey.
Ne dersin?
Uzman çavuşmuş. Adı Önder Özenmiş. Şehit olmuş. Ne güzel bir rüya görmüştüm oysa. Hatta bu gittiğim mekanların hepsinin benim olduğunu bir an hissetmeye çalıştım. Sahibi benmişim gibi. Hayalini bile kuramadım. Sonra düşünüyorum. Ben ülkemizin batısının en güzel yerlerinde mis gibi tatil yaparken, yerken, içerken Irak'ın kuzeyinde bir adam gidiyor mayına çarpıyor. Olacak iş mi?
Tüm bunları bırakıp araştırmaya giriyorum. Şehit Önder Özen'in evinin fotoğrafını arıyorum her yerde. Nasıl oluyorsa şehit evi ararken bu gördüğünüz mekanların görsellerine tek tek bakarken buluyorum kendimi. İnanılmaz pahalı yerler. Bir kere gidip de yemek yersin, bir daha belki de ömründe gidemezsin. Dur bir bakayım dedim bu mekanların sahibi kimmiş diye. Bir bakıyorum ki yukarıda ismini saydığım mekanların hepsi bir şirkete ait. Şirketin ismi seksen altı and Tourism Anonim Şirketi. İki ortak kurmuş bu şirketi. Her ne kadar bazı işletmeleri yıllar öncesinden işletseler de tüm bu mekanları tek bir yapıda toplama tarihleri sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Ticaret, Ticaret Sicil Gazetesi'ne göre bu anonim şirketinin yarı yarıya pay sahibi olan iki kurucusu var. Ortaklarından birinin adı Yasin Cem Kandemir. Peki kim mi Yasin Cem Kandemir? Hazır mısınız? Sırrı, Sırrı Süreyya Önder'in damadı. Yani bir tek mülk edinmeden, ikinci bir kaza almadan, boğazı için değil onuru için yaşadığını söylediği Sırrı Süreyya Önder'in kızı Ceren Hanım'ın eşi. Ve evet, bu mekanların yarısı Sırrı Süreyya Önder'in kızı Ceren Hanım'a ait. Bu mekanlara baktıktan sonra zar zor şehidin, şehidimiz Önder Özen'in baba ocağını buluyorum. Afyon'un köyünde. İşte burası. Kendisinin mi, kira mı onu bile bilmiyorum ama herhangi bir şehit evinden farksız. Bir tek kırık dökük sıvası var fazladan. İşte bu malikane ve işte bu malikanede şehit kızımız Alya'ya baba ocağından miras. Ceren de evlat, Alya da. İkisi de evlat. Alya babası hayatta olsaydı dahi Ceren Hanım'ın mekanlarında bir kez olsun bir yemek yiyemez, bir kez otellerinde kalamaz, bir kez olsun kumda rakının tadına bakamazdı. Yine bakamayacak. Yıllarca eşit yurttaşlık isteyen, barış, özgürlük, demokrasi için uğraşan ve kahramanlaşan Sırrı Süreyya Önder çok haklıymış meğer. Ceren ile Ayla eşit yurttaş değil. Ceren ve çocukları Hakkari, Şırnak ya da Diyarbakır'da değil, Alaçatı'da, Çeşme'de, Bodrum'da, İstanbul Nişantaşı'nda yaşayacak. En güzel giysileri giyecek, en güzel manzaraları görecekler. En güzel denize girip en güzel sahillerde güneşlenecekler. Alya babasız bir şekilde anasının aldığı şehit maaşıyla kırık dökük sıvalı evde yaşamaya devam edecek. Evet, dedim ya, Sırrı Süreyya Önder çok haklıymış. Ben de eşit yurttaşlık istiyorum. Barış, demokrasi ve özgürlük istiyorum. Belki ben de kahraman olurum. Sırf bunları istediğim için Türk bayrağına sarılır naaşım. Ama bu eşit yurttaşlığı en çok da Alya ve şehit edilen on binlerce askerimizin evlatları için istiyorum.
Evet beyler bayanlar, reklamınız, sıraya dizilişiniz bittiyse komik ve iyi insan Sırrı abinizin adına Ceren için ağlamaya devam edin. Biz hiç tanımadığımız, yanık bir sesinin olup olmadığını bilmediğimiz ve onu hiç duyamayacağımız, komik mi, şakacı mı hiç bilemeyeceğimiz şehidimiz Önder Özen'in adına Alya ile birlikte ağlarız. Şanlı Türk bayrağını sizin vatan düşmanlığı yapmış kişilerin tabutlarından alır, Alya'nın omuzlarında göndere çekeriz. Dedim. Ben de ikinci kez yazımı okumuş oldum böylece.
Emeğine sağlık abi. Ee, yorumlarına da geçmeden önce sekiz Mart iki bin yirmi dört yazıda zaten doğru söyle yazıyor. Ufak bir sürçülisan ettik. Ondan not olarak söyle.
Ben ne dedim?
bin dokuz yüz yirmi dört dedik yanlışlıkla.
Yapma ya. O, o, o kadar. Şimdi tabii burada şunu söyleyeceğim. Yani bu konu, yani bu konuyla ilgili söyleyeceğim şey çok şey var da. Gerçek bu işte. Gerçek bu. Yani işte bir öz, eşit yurttaşlık istiyoruz. Bir şey istiyoruz. Şimdi Sırrı Süreyya Önder damadının bu gücünden, bu işte ferahlığından, refahlığından faydalanmıştır, faydalanmamıştır. Beni hiç ilgilendirmiyor. Biz hiç orasında değiliz. Sırrı Süreyya Önder'in milyonları da olsun. Hiçbirisinde değiliz. Ben şurasındayım. Dokuz köyden fazla köyün sahibi olan Ahmet Türk bugün eşit yurttaşlık istiyor. Çocukları milyonların üzerinde oturuyor. Torunları milyonların üzerinde oturuyor. Birçok torununu da kaybetti işte Adana'da. Pervin Buldan çocukları Amerika'da mı? İngiltere'de mi? Nerede? Bir kızı bir oğlu. Milyonlarla oynuyorlar. Leyla Zana, Leyla Zana'nın kızı yıllardır daha kimse de Diyarbakır'da Murat yüz otuz birler konuşurken Mercedes'te B M W ile geziyordu. Ya da aklına gelebilecek diğer bütün hepsi. Aslında o Kürt çocuklarını dağa çıkartmaya çalışan bu adamlar, bütün çocuklarına en güzel hayatlarını sunan adamlar. Ya o Kürt çocuğuna sen dağa çık, sana eşit yurttaşlık vaat ediyoruz. Git buradaki Türk askerini öldür. Ya da bu evladı öldür, buradaki Türkiye Cumhuriyeti evladını öldür diye talimat verdirilen ve ya öl ya öldür denilen o Kürt çocukları fakirliğin içerisinde ya da ölen, şehit olan askerimiz, onun çocukları Ve bakıyorsun bir de işin en acı tarafı. Bunların hepsi Güneydoğu'yu istiyoruz diyor. Birinin Güneydoğu'da bir mekanda oturduğunu görmüyoruz. Bunların mekanları hep burada. Hep Alaçatı'da, hep Bodrum'da, hep Çeşme'de, hep İstanbul Nişantaşı'nda, hep Emirgan'da, hep Bebek'te, hep Ortaköy'de, hep buralarda. Hep her yerde, en güzel yerlerde. Batı'da, Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da. Sen neredesin? Ben Konyalıyım kardeş. Çukurova, babam memur. Babam kırk yıl memuriyet yaptı. Annem kırk beş yıl memuriyet yaptı. Bir evlerinden başka bir mal varlıkları olmadı. Ama babam ya da annem bu bahsettiğimiz ya da fotoğrafını gördüğünüz mekanlara gitmedi. Hani iki, iki memur çocuğu, bak iki, ben iki memurun çocuğuyum. Yani bu büyük mekanlara gidilmedi. Çok yüksek meblağlardan bahsediyoruz. Hayatını devlete adamış bu insanların hiçbirisi. Peki bunlar ne yaptı? Benden on yaş küçük bir insanın bu serveti yapması yapar. Babasından zengindir, bir şey olmuştu. Bilmiyorum nasıl serveti kazandı. Önemli de değil artık. Ben şurasındayım. Kardeşim, Serkan abi hep diyor ya. Serkan Özüt hep diyor ya. Bu topraklarda ben ölüyorum. Bu sahillerde bunlar yüzüyor. Bu topraklarda ben ölüyorum. Bu mekanlarda, bu otellerde, bu kumsallarda onlar oturuyor. Ben ölüyorum, bu villalarda, bu yalılarda, bu boğazlarda onlar geziyor. Onlar geziyor. Sen, ben ölüyoruz. Bütün her şeyin sahibi bunlar oluyor. Burada Veryansın T V'de çalışanlar, hepinizi tek tek tanıyorum. Burada hepiniz Cumhuriyet için mücadele verdiğiniz için buradasınız. Yoksa hiç sizi deli mi bilmem ne yaptı yani? Sizi deli mi zorla buraya getirdi? Manyak olmanız lazım. Siz Cumhuriyet manyağı olduğunuz için buradasınız. Yoksa bu parayla, bu şeyle, bu yoğunlukta, bu çalışmayla burada ne işiniz var? Ama siz niye buradasınız? Siz peki bu mekanlara buradasınız da bu mekanlara gidebilecek gücünüz var mı? Bu mekanlarda bir haftanızı geçirecek gücünüz var mı? Bu mekanlar kimlere? İhaleleri alanlara, ihaleleri verenlere, iş adamlarına, müteahhitlere, A K P'nin zenginlerine, C H P'nin zenginlerine, M H P'nin mafyalarına, onlarına, bunlarına. Bu topraklarda bak Alya gibiler. Hası bası ya, ya da üç artı bir evinde olsun ya. Fark etmez. Fark etmez. Çorak topraklarda, Çankırı'nın köyünde, Yozgat'ın köyünde, Trabzon'un köyünde, Artvin'in yaylasında, buralarda oturdun. Sen buraları görmedin kardeşim. Ben askere gittiğimde İstanbul'da oturan ama Boğaz'ı görmemiş, hayatında Boğaz'da bir gün olsun yemek yememiş çocuklarla tanıştım.
Ben İzmir'de köyden gelen bir çocuk, ben İzmir'den Konya'ya doğru otobüs yolculuğunu yapıyorum arkadaşlarımla beraber. Askere uğurlanan bir çocuk. Konya'ya vardığımızda Konya pusludur, sislidir böyle. Girerken böyle sabah sis basar, tamam mı Konya'yı? Dedi ki abi Konya'nın denizi çok güzelmiş dedi. Konya'da deniz olduğunu düşünüyordu. Coğrafyadan habersizdi. Dedim ki kardeşim sen nereye ölmeye gidiyorsun? Konya'da denize nereye ölmeye gidiyorsun sen? Gittiğin yeri biliyor musun? Biz artık bir şeyin farkına varalım. Farkına varalım diye ben zaten bu yazıyı yazıyorum. Abi ya biz buradaki insanlar, burada bizi izleyenler ya da işte arka planda olan ya da bizi hiç hayatında duymamış, hatta bana küfreden, bize küfreden o insanlar. Bu insanlar için kardeşim bağımsızlık diye bir şey var. Cumhuriyet budur işte. Cumhuriyet eğer yurttaşlık eşit yurttaşlıkmış falan, C H P'de, A K P hepsi bunları söylüyor ya. Kardeşim Cumhuriyet budur. Cumhuriyet o Alaçatı'nın sahiline Hakkari'nin çocuğuyla İstanbul Nişantaşı'nda oturan bir müteahhitin çocuğunun aynı anda girebilmesidir Cumhuriyet. Cumhuriyet hepimizin eşit yaşadığı bir yerdir. Cumhuriyet benim çocuğumun devlet okullarında sürünüp başkasının çocuğunun özel okullarda büyüdüğü, Sırrı Süreyya Önderlerin ya da diğer bütün işte şeylerin devlet parasıyla Florence Nightingale gibi Türkiye'nin en pahalı hastanesinde haftalarca parasıyla bakılıp burada hayatını ülkesine adamış insanlara ilaç parası arayan insanların şeyi değildir. Cumhuriyet nedir biliyor musun? Cumhuriyet herkese eşitler. Sen Cumhuriyetten uzaklaşmışsın. Şimdi iki şans, şansımız var. Ya bu Alaçatı'daki sahile gidenlerden olacaksınız, ya da o mekanların sahipleri olacaksınız, ya da bu topraklar için ölen Alya'nın babası olacaksınız. Ölen Alya'nın annesi olacaksınız. Yani iki seçeneğiniz var. Ya eşit yurttaşlık istersiniz, ya Cumhuriyete sarılırsınız. Cumhuriyete sarılanlara sesleniyorum. Cumhuriyetin kalelerine sahip çıkın. Kendinize, şehitlerinize sahip çıkın. Birileri size kahraman diye gösterildiğinde ona inanmayın. Kahraman hepimiz. Kahraman Özden. Kahraman Necmettin öğretmen. Ve bizim yapmamız gereken, bizim yapmamız gereken, al gündem buysa gündem bu kardeşim. İyi ki söyledim. Ben de normalde çok sadece olayı anlatırım diye düşünüyordum. Gündem işte herkes başka şeyler izlesin. Lahmacun iki bin beş yüz liraymış. Fatih Altaylı ile Cüneyt Özdemir öyle anlatıyor. Gittim Bodrum'a, Bodrum'dan yayın yapıyor Cüneyt Özdemir. Lahmacun iki bin beş yüz lira. Ya tamam iki bin beş yüz liraysa iki bin beş yüz lira. Kardeşim bana Konya'nın köyünde o lahmacun kaç lira? Benim cebimde kaç lira para var? Bunu sor.
Aynısını Fatih Altaylı'da. Lahmacun iki bin beş yüz ne? iki bin beş yüz mü ne? iki bin beş yüz, iki bin beş yüz lira. Sırrı Süreyya Önder niye Cumhuriyet'in hayrını görmemiş? Diyor ki Cumhuriyet hep onun kötü, Cumhuriyet'in hep kötü taraflarını görmüş. Cezaevlerine yatmış, fakir geçirmiş, onu yapmış, bunu yapmış. Aliyene yaşamış. Bu topraklar için ölen şehitler hangi Cumhuriyet'in hayrını görmüş o zaman? Hangisi görmüş Cumhuriyet'in hayrını? Neymiş bir de diyor ki Sırrı Süreyya Önder'in vatanseverliğini kimse sorgulamaz. Çok büyük vatan sevgisi vardı onun diyor. Biz zaten vatan hainiyiz. Herkes, hepiniz zaten vatan şeysiniz yani. Hepiniz vatanseversiniz zaten. Bir biz vatan hainiyiz. Bir Alya'nın babası vatan haini. Bodrum'a gidin iki bin beş yüz lira yemeyin de bin beş yüz liralık lahmacunlara margaritanızı içersiniz. Gin toniklerinizi yudumlarsınız öyle bilmem onun ismini ismini bilmez. Sex on the Beach'ler bilmem bir şeyler falan bir sürü şeyler var. Bilmediğimiz içkilerin tadına bakarsınız. Istakozlarınızı yersiniz. A K P'li vekil falan. Hep beraber. Sonra da gelirsiniz burada edebiyat yaparsınız. Eşitlik bu falan filan. Eşitlik, liberal bilmem bir şey. İmamoğlu'nu kurtaracağız. Yok Recep Tayyip. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan Kıbrıs'ta Rum, Rum taraftarları ya da Rumculara yakın olanlar böyle şey yapıyormuş. A K P'ye laf ediyorlar ya. Ya biz de A K P'ye laf edince adam bizi Rumcu yapıyor ya. A K P'nin bak haysiz şeye ya. Şu haysiz adamlara bak ya. Haysiz. Lan oğlum sizin hayatınız. Siz, siz toprağın ne demek olduğunu anlamamışsınız. Toprağa dokunmamışsınız. Ellememişsiniz. O topraklarda top oynamamışsınız plastik toplarla. Ya da hiç elinizde almamışsınız misketi, bilyeyi. Gidip de hiç misket atmamışsınız. Siz bu topraklarda toprakları eşeleyip kertenkele yakalayıp cebinize sokup sonra bunların kızların korkutmak için kızlara atmamışsınız. Sizin eğlenceniz olmamış. Siz bu topraklarda mutlu olmamışsınız. Siz bu topraklara ait değilsiniz. Bu topraklara ait olanlar bu toprakları kazanacak tekrar. Sanmayın ki işgal uzun sürer. O işgali de, o işgali de ortadan kaldırır bu evladı, bu, bu, bu milletin evladı. Kürdü, Türk'ü. Türk milletiyiz biz kardeşim. Hiçbir zaman yenilmedik, hiçbir zaman da vazgeçmedik. Bütün servetler, mülkler, topraklar, villalar, yalılar, oteller sizlerin olsun. Bize bir avuç toprak yeter. Bir avuç toprakla biz yedi, yedi cet sülalenizi, emperyalizm uşakları olan sizin yedi cet sülalenizi yedi mekandan kovarız. Bütün bu topraklardan kovarız. Kovduk gene kovarız. Sağlıcakla kalsın herkes.